Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Mutfağıma hoş geldiniz. Güzel bir semizotu yemeği yapalım. Ocağımı açtım. Tenceremi de aldım. Şimdi de yağ koyuyorum. Şöyle yağ koyalım. Güzel. Kanalıma abone olursanız, beğeni yaparsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Altını da iyice açıyoruz. İyice kızsın. Malzemelerimizi de hazırladık. Semizotu yemeği yapıyoruz. Yeşil mercimekli semizotu yapıyoruz arkadaşlar. Semizotları da çok güzel. Pazarda çıtır çıtır tazecik, heveslendim. Evde çok millet sevmese de ama gene de az çok yiyorlar. Ben de içini biraz zenginleştiriyorum. Yeşil mercimekten falan filan. Kıymalı da yapabilirsiniz. Ben kıyma kullanmayacağım. Yeşil mercimek kullanacağım arkadaşlar. Malzemelerimi de burada hazırladım. Bakın, bir tane havuç doğradım, bir tane soğan doğradım, bir tane kırmızı biber, bir tane ufacık patates doğradım arkadaşlar. Şimdi bunları alıyorum önceden. Bismillahirrahmanirrahim. Bunları güzel kavuracağız. Sonradan patatesimizi koyacağız. Bunları güzel soteleyelim. Semizotunun salatası da yoğurtlusu da çok güzel oluyor arkadaşlar. Ben çok seviyorum. Seveni de çok. Ama bizim evde çok sevilmiyor yani. Benden hariç çok seveni yok. Ama ben de böyle yemek yapıp başka malzemeler katıp azıcık yapıyorum. Gene birer tabak zorla da olsa yiyorlar arkadaşlar. Beğeni yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Lütfen rica ediyorum. Yani izleyenlerinizin arasında %70'i, %60'ı abone olmayan kişiler arkadaşlar. Abone olmadan geçmeyin. Desteğinizi esirgemeyin arkadaşlar. Lütfen videolarıma destek olun. Desteği de bekliyorum. Bazı kişiler var. Onlar her videomda yazıyorlar. Sağ olsunlar. Hiç tanımadıklarım yani. Tanıdıklarım da var da çok sağ olsunlar. Tanıdıklarım Emine Yılmaz var. Gülten Kutlu var. Şey var. Fatma Aydın var. Onlara çok selam ediyorum bacılarıma. Onları çok seviyorum. Diğer herkesi de çok seviyorum arkadaşlar. Ama onlar böyle yani dikkatimi çekiyor. Her videoda yazıyorlar. Ve aboneler de. Siz böyle abone olmadan izliyorsunuz, geçiyorsunuz. Yani abone olmanın size bir sıkıntısı yok. Bir zararı da yok. Abone olmak, beğeni yapmak kimseye bir zararı yok arkadaşlar. Sadece bana destek olmuş olursunuz. Lütfen bunu da esirgemeyin. Orada da sütüm kaynıyor arkadaşlar yan tarafta. 5 kilo süt aldım. Her hafta 5 kilo süt yoğurt mayalıyorum. Bizim evde hazır yoğurt yenmiyor.
Soğanlarımız sotelendi. Bir yemek kaşığı da biber salçası koyuyorum. Bunu da güzel kavuruyorum. Yemeğinize salçayı koydunuz mu arkadaşlar? Biraz kavurun. Çünkü yemeğiniz daha lezzetli, daha güzel olur. Bir de tez bozulmaz arkadaşlar. Salça hiç kavrulmadığı için yemek daha çabuk bozuluyor. Böyle bir dakika bir çevirin böyle yağını güzel. Hem daha lezzetli hem de tez bozulmaz. Şimdi diğer malzemelerimi de alıyorum. Şimdi de semizotumu alıyorum. Bakın bir demet. İnce ince doğradım. Yıkadım çok güzel. Şimdi de yeşil mercimeklerimi ben haşlamıştım. Difrize atmıştım arkadaşlar. Nohut da kullanabilirsiniz. Haşlanmış nohut. Patatesimi de alıyorum. Patatesimi ince ince doğradım. Şimdi güzel karıştırıyoruz. Mis gibi yemek. Çok az su koyacağız arkadaşlar. Bulgur da koyabilirsiniz. Pirinç de koyabilirsiniz. Ama ben yeşil mercimek kullandığım için o yüzden bulgur veya pirinç koymadım. Yeşil mercimek koyduğum için. Baharatlarımı da koyuyorum. Tuz, karabiber, pul biber koyuyorum arkadaşlar sadece. Bunu da bir karıştırıyorum. Suyunu kap verip kapağını da kapatıp pişmeye bırakıyoruz arkadaşlar. Sıcak suyunu da koyuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Çok su koymamıza gerek yok. Bu yeterli. Kapağını kapatıp pişmeye bırakıyoruz. Yemeğimizi bir kontrol edelim bakalım. Nasıl olmuş? Evet, çok güzel olmuş. Kıvamı da güzel. Mercimek de çok güzel oldu içine. Mis gibi koktu arkadaşlar. Mercimek kullanmak istemezseniz pirinç veya bulgur kullanabilirsiniz. Kıyma da kullanabilirsiniz içine. Ama ben koymadım kıyma. Yeşil mercimekli yaptım. Çok güzel oldu.
Yemeğimiz pişti sayılır. Harika oldu. Mis gibi oldu arkadaşlar. Bakın kıvamı, görünüşü harika. Beğenmeden geçmeyin arkadaşlar. Yemeğimiz pişti arkadaşlar. Altını kapattım. Videomu da burada bitiriyorum. Deneyenlere afiyet olsun. Deneyin. Çok güzel oluyor. Ben de videoma yorum yaparsanız, beğeni yaparsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Lütfen abone olmadan, beğeni yapmadan geçmeyin. Bildirim zilinizi açın, paylaşın arkadaşlarınızla. Hepinizi çok seviyorum. Buradan Selin'i de unutmayayım arkadaşlar. Selin de her videomda yazıyor. Çok teşekkür ederim. Herkese çok teşekkür ederim. Herkesi çok seviyorum. Kanalıma yeni gelenler hoş geldi. Allah'a emanet olun. Allah'a ısmarladık.